Kanka bak, ha, yenilip rezil olmayalım.
Öyle dedim.
Bakterimizin adı da Ponçik olmasın. Bakterimizin adı Immortal Redneck olsun abi. Bakteri gibi böyle bütün vücuduma işledi çünkü. Normalde başlayalım kanka, hiçbir şey almana gerek yok ya. Ee, co-op nasıl oluyor tam hatırlamıyorum.
Aynen.
Daha doğrusu hiç co-op oynamadım.
İki bakteri beraber şey yapıyoruz galiba. Dünya yok ediyor.
İki bakteri beraber. E kanka tamam, keşfedilmeyeceğim. Oturacağız bir yere. En güzeli de Çin.
Hah. Abi bak sen Çin'de bassa ben Mısır'da basayım.
Hayır bak, eğer aynısını seçmezsek başlangıç ülkeleri rastgele seçiliyormuş.
Ha, beraber mi basıyoruz?
Gel Çin'e gel. D N A falan ortak harcanıyor herhalde.
Yok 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 öyle değil öyle değil. Diyor ki ikiniz de seçsin diyor. Birini seçmezseniz biriniz asker.
Tamam seç o zaman.
Ben Mısır sensin tamam.
Puanımız ortak mı?
Değil galiba.
Ben direkt Çin'de şuradan sulara falan vereceğim. Sular, yağmur, benim yayılma kombom var. O yayılma kombomdan yardıracağım.
Sen suyu alınca galiba bende de mi su asıldı öyle bir şey oldu. Bir baksana.
Açıldı mı?
Sende şu an üst şey hava nasıl şu an?
Hava sarı. Havayı alamıyorum galiba. Ya da havayı sen
Bende de şey sarı. Su sarı bende de.
otuz D N A puanı istiyor lan havayı almak için.
Ha birimizin şey yaptığı diğerine daha pahalı olacak o zaman.
E bunun neresi co-op abi?
O zaman işte birbirimizi kombolayacağız.
E bu birbirimizi dürtmek dışında bir şey değil.
Bakalım.
Kanka
Abilities falan ne var?
havayla suyu böyle ee, ben hava su kombosu yapacaktım ya.
Aga be.
Vallahi otuz D N A puanını aldım. Çünkü bakterinin Ponçik Ege sana bulaşma seviyesi hediye etti.
Evet öyle bir şey aldım.
Salgında ekstra bulaşma seviyesi. Nereden alınıyor be?
Abilities'ten bana gömdüğün yer vardı ya.
Ha, ortağının hastalığının ölümcüllüğü artar.
Mesela gömmüyoruz.
Ortağının hastalığı, hastalığından biraz ölümcüllük çalar. Ortalığının hastalığından biraz bulaşma seviyesi çalar. Ha sen bana bulaşma seviyesi verdin canım benim.
Ya.
İyi vermeseydin de çalardım.
Ha. Hırsız var.
Kanka ben çingenlik yaparım bu arada ya.
Seneni sinirlendirmeyin chat. Siz nah yaparsınız bunu mu? Abi bak belli. Belli yani Ege. Ege sen niye benim gideceğim slotlara ilerliyorsun Ege?
Aklın yolu bir.
Oğlum aklın yolu bir de ya gerçi yayılmak zorundasın sen de doğru.
Yani ben de bir bakteriyim.
Ya senin gibi bakterinin ben. Dur yayılma hızından çalayım da gör.
Hayda.
E oğlum combo yapamayacağım senin yüzünden.
<laughs>
Neyse bulaştığı kadar bulaşsın madem, artık puan kasmaca ya. İlk dakikadan bulaşıcılık almışlar. E öyle yapılacak zaten. Bakteri nasıl oynanıyor?
Öldürelim mi ilk dakikadan? <laughs> Organ failure falan.
Kanka bak o zaman sen sıcağa karşı direnç al. Ben soğuğa karşı direnç alıyorum, tamam mı?
Tamam sen yukarı git, ben aşağı gidiyorum.
Tamam aynen, aşağı git ben yukarı gidiyorum. Lan sen benim bulaşım, bulaşmamdan mı çaldın eşek?
<laughs>
Hayvanat ya. Dur ben şimdi senin... Ben şimdi senin bir mına koyayım da gör. Ah. Ah.
Hayda.
Al.
Of, iki, iki, iki dans aldı hem de.
Çalabildiğim kadar çaldım.
Abi seni buldular.
Kanka mutasyon mutasyona uğradım. Bir saniye.
Abi görüşürüz. Seni hatırlayacağım.
Dur sildim lan sildim. Çift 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 tedavi çalışması başlattık. Çin. otuz iki yılda diyor. Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Tedavi uzatmıyor mu ya?
Dünya sadece bu hastalığı fark etti ve tedavi etmeye odaklandı. Ponçik Ege senden bulaşıcılık... Kanka ben o zaman elendiğime göre ben sana hediye vereyim.
Oley.
Oğlum biz bunu beceremeyeceğiz galiba lan. A B D'de tedavi için laboratuvar kuruldu.
Üniversite sayısı Çüş yavaş.
Kanka beş yıl... E kimse kusmuyor. Kimsenin midesi de bulunmuyor. Bulanmıyor. Niye beni niye beni tedavi ediyorsunuz lan?
İşte bir. Hızlı bulaş olabildiğiniz o zaman. Öldürebildiğin kadar öldür gitmeden.
Ege öldürebilecek kadar puan yeri nasıl açacağım ben? Abi vallahi düşmana gerek yok ya.
Hmm.
Ege var ya.
<laughs>
Ege varken düşmana gerek yok abi.
İki tane mi laboratuvar var?
<coughs> Al al. Bulaşma, bulaşma seviyemi komple sana veriyorum. Al.
Daha fazla alamıyorum ki.
Ben eleneceğim Ege.
Yani gitmeden iyisi adam öldür de öldürebildiğin kadar.
Dur, yayılmalardan ben aldıklarımı düşürsem sen alıp devam edebilir misin acaba? Bak Rüzgar ikiyi ben bir düşürdüm.
İyi iş
Rüzgar ikiden bir yayılmayı dene.
Rüzgar iki şu an bende uzadı evet. Sarı şeye git.
Tamam. Ben o zaman puan buldukça ucuzlayayım kanka.
Hı hı.
Tamam mı? Su ikiyi de düşürdüm. Su biri de düşüreceğim, bekle. Oradan sen bütün bulaşma seviyeni arttır. Galiba sana da bir laboratuvar kurdu.
Ne?
Baksana seni tedavi ediyorlar mı?
Yok beni tedavi etmiyorlar ya. Bilmiyorum. Bana da mı kurdular?
Galiba bana kurdular.
Aynen. Bana da kurdular. Abi bu işte beraberiz hadi.
Anca beraber kanca beraber bro. Suyu açtım, al. Al suyu da al.
Abi
Bulaşma seviyeni fulle. İyice bulaş. Ondan sonra şey yap. Ee, D N A puanı biriktir, öldürmeye odaklan. Ben böyle seni neyle bufflayabiliyorsam o şekil bufflamaya çalışacağım.
sen dikkat çek böyle.
<laughs> Ben dikkat çekici hareketler yapıyorum şu an.
<laughs>
Bu kapışma modu değil ki ama bu co-op. Öksürük mutasyona uğradı. Sende de uğradı mı öksürük?
Yo. Bende şu an hiçbir şey yok mutasyon uğrayan.
Güzel güzel. Ben dikkat çekiyorum kanka. Öksürüğünü tıksırığını almıyorum bebelerin. Doğal davranmaya çalışıyorum kanka.
<laughs> Alırız ya. Belki bir ihtimal.
Oğlum ben her şeyimi sana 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 yıllarımı verdim lan. Soğuğa karşı direnişli de düşsen almışsın onu zaten.
Onu aldım ya. Sen patlarken dedim patlayacak Samet abi alayım mı?
İyi yapmışsın. Güzel. Bak ben kendi tedavi çalışmamı kolaylaştırıp senin tedavi çalıştırmanı çalışmanı zorlaştıracağım ha.
Helal be.
Puan biriktikçe. Ponçik supportluyorum şu an ya. Bak benim tedavi çalışmam hızlanacak. Ama sen ebediyen yaşayacaksın Ege.
Helal be.
Ponçik'i kurtarma operasyonu. Yayıl. Yayıl Ponçik.
Yüzde bir oldu.
Şeyi al ulan, bir şeyler al.
Dur ben
Dur bir puan biriktireyim, duruma göre alacağımı alırım.
ben bir hapşırık. Oğlum beni nasıl tedavi ediyorlar? Bak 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 bak. Bak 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 yüzde yüzde yetmiş beş oldu.
Samet abi görüşürüz. Öldür. Çabuk birilerini öldür.
Lan D N A puanı mı var lan? Kanka öksürük, tıksırık, kalp krizi falan. Am, o ağızlarına tükürdüm onların.
Benim olmadığım bir sürü ülke var biliyor musun?
Ege ben sayende Çin'de elendim. Ve şu an beni tedavi ettiler.
Hmm. Görüşürüz. Sen elinize ben de eğlenmiyorum inşallah. Öyleyse bittik.
Kardeşim bilmiyorum. Ben elendim. Sen tek kaldın burun.
Öyle deme be.
Bana D N A puanı gelmeye devam ediyor lan.
Beni bufflayabiliyorsan buffla. Sen daha ölmedin çünkü. Daha bir milyon falan.
Elimden geleni yapıyorum lan. Yayıl Ege, yayıl.
Yayılıyorum. Şu an her ülkede var mıyım bakayım. Yok. Norveç, Sweden, Finland, Baltic States. Baltiklere yayılmamış.
Ege. Dünyamı kararttılar Ege.
Senin intikamını alacağım.
Ege kalp krizi geçirttireceğim onlara diyeceğim de ben oynayamıyorum.
Sen yoksun.
Ben yokum.
Az kaldı ya, tamam.
Ama bana D N A puanı gelmeye devam ediyor.
İyi. Daha ne isteyecek?
Ege galiba senin D N A puanlarını mı harcıyorum lan ben?
Yo, benim altmış dört şu an.
Benim de yirmi üç. Ben sana faydalı ne yapabilirim ki? Ben öldürsem de fayda etmez. Kanka hastalığının ölümcüllüğünü arttıracağım. Bak adamları öldürmeye başladığında şu an seni targetlediler, hızlı ol.
Tamam. Şu an
Sen öldürmeye başladığında senin ölümcüllüğünü bufflayacağım.
az kişi kaldı yayılmadım. Her ülkeye gittim.
Ufaktan başla vurmaya.
Aldık bir şeyler, hadi bakalım. Hayda, total organ failure mutasyonu uğradı. Hemen öldürmesek. Ha tamam ya, herkes şey yaptık.
Ben sen, ben senin öldürücülüğünü de arttırdım. Ortağının öldürücülüğünü arttırdan öldürücülüğünü de arttırdım. Kanka bak beyinlerine falan çalış, tamam mı? Beyin, nöronlarına falan hasar ver onların. Beyin kı-,
Bende organ failure falan var böyle.
beyin kıvılcımlarına falan hasar ver.
Uykusuzluk.
Tedavi etmeleri zorlaşsın. Aynen. Beyinlerine beyinlerine vur.
Hızlıca bir shuffle falan.
Oğlum dünyada zaten herkesi öldürüyorsun lan. İyi. Aa.
Patladılar.
Laboratuvarlar tek tek kuruluyor.
Patlıyor orada.
Ponçik hasta olmayanlar varsa şey yapma.
Vallahi hiçbir bakayım.
Kız öldürücülüğü kız.
Ha. yüz on bin kişi şey.
Ege o yüz on bin kişiye bulaşmazsa hırt olduk biliyorsun değil mi?
Kıstım öldürücü bayağı.
Yani ani öldürme, heriflere de bulaşsın öyle öldür.
Oradan bayağı kıstım öldürücü. Kim o yüz on sekiz bin kişi?
İzlanda galiba.
Adres verin bana.
Soğuğa karşı direnç mirenç ver bir şeyler.
İzlanda'ya ölü taşıyacağım dur. Ölü değil de şey. Hasta.
Taşı taşı. Lan Norveç'te kaç adam sağ kaldı da tedavi ediyorsunuz Ponçiğimi ya. Aynen yüz on bin adam comeback attıracak ya. Abi şu an ben varımı yoğumu Ege'ye bastım. Yani varım yoğum Ege'de. Ege'nin elinde şu an.
Şu an bir tek İzlanda kaldı tamamen hasta olmayan, o da oluyor yavaş yavaş bak. İzle İzlanda.
Ege indirirse indirir, indiremezse cırt.
İndirim ya, sonra sırf zamana bakıyorlar.
Alalım üç x'e. Bana hala D N A puanı geliyor köpek gibi.
Birimiz aslında oyunun basın diye böyle ölse direkt.
Dünyada hiç sağlıklı insan kalmadı.
Tamam.
Vur.
Vuruyorum deliler gibi.
Vur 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 vur.
West Afrika'da ne? Aa sen şey bot şey atıyorsun.
Kanka bir ölümcüllüğü mü arttırıyorum orada?
Aynen öncülük şeyi arttıran bir şey attın oralara.
Nerede sağ kaldılar? Aha. Zafer.
Kolaydı.
Immortal Redneck dünyanın <laughs> yüzde sıfırını öldürürken Debuff yüzde yüzünü öldürdü.
Co-op oyunda xenofobi. Kanka ben senin için kendimi feda ettim.
Evet. Kamikaze yaptım.
Aga be. Ama ama işe yaradı yani, ama işe yaradı. Yine biz kazandık.
Kazandık mı kazandık.
Ege kazandı kardeşim. Ege insan değil mi ya?